Herkese selam arkadaşlar. Karen, bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Gördüğünüz gibi.
Hissetme challenge yapıyoruz. Yani seni bakalım ne kadar iyi tanıyabiliyorum.
Ama ben annem kucağında olacağım.
Öyle olmaz. Benim kucağımda olursan ben görürüm ne olduğunu, tamam mı? Arkadaşlar şimdi burada bir sürü abur cuburlar var. İkişer ikişer yapacağız. 1 numara ve 2 numara yapacağız. Karen bir tanesi seçecek, böyle gösterecek size. Ben de hangisini seçtiğini tahmin etmeye çalışacağım. Bakalım ben KAREN'İ ne kadar tanıyorum. Başlayalım mı? Hadi sen şimdi geç. Ben sana 1 numara ve 2 numara diyeceğim, tamam mı? Şöyle yapıyoruz. 1 numara, 2 numara. Şimdi bekle. Çok havaya kaldırma, sadece şöyle kaldır, arkadaşlar görsün, tamam mı anneciğim? Hadi şimdi seçiyoruz. Seçebilirsin bir tanesi. Ben de düşüneyim hangisini seçeceğimi.
Bu.
Tamam. Gösterdin mi arkadaşlara?
Evet.
Göster, hafif kaldır.
Bakın arkadaşlar, bunu geç.
Evet, ben söylüyorum. 1 numarayı seçtin. Bakayım. Ve onu seçmiştin. Süper, bildim. Bir de bir. Bana göstermeden, tamam mı anneciğim? Bu geçti. Şimdi 1 numara, 2 numara. Şimdi sadece gösteriyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Seç birini, göster.
Bunu. Arkadaşlar bakın, bunu seçtim.
Evet. Ben söylüyorum. 1 numara. 2 numarayı seçtin. Ya Karen, sen cipsi çok seversin. Yandım. Meyve suyu mu seçtin? Ya Karen, çok heyecanlıyım. Şimdi gel böyle biraz, arkadaşlar seni görsün. Evet, şimdi üçüncü şıklar geldi. Gel böyle birazcık, arkadaşlar seni görmüyor anneciğim. Heh. Şimdi 1 numara ve 2 numara. Hadi bakalım. Seç birini.
Arkadaşlar bunu geçtim.
Ay, hangisi seçti acaba? Söylüyorum. 1 numara. Ya!
2 liraya.
Doğru mu? Hayır, buradan aldın değil mi?
Evet.
Doğru. 1 numara. Doğru bildim. Sadece bir tane bilemedim Karen. Tamam mı? Şimdi aynı şeyi ayıcıklarında yapıyoruz. Bakalım Karen hangi ayıcığı seçecek arkadaşlar? Hangi oyuncağı seçecek çok merak ediyorum. Sadece nasıl yap biliyor musun anneciğim? Böyle ya da böyle göster arkadaşlar, tamam mı? Eline kaldırma çünkü ben görürüm, öyle olmaz. Şimdi 1 numara, 2 numara. Ben gözlerimi kapatıyorum. Arkadaşlara gösteriyorsun hangisi olduğunu, tamam mı? Bekle. Tut anneciğim, düşüyor bu. Kapattım, seç.
Bunu istiyorum arkadaşlar.
Söylüyorum. 2 numara.
Ta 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 ta.
Yes! Bildim.
2 liraya.
Ben seni çok iyi tanıyorum. <laughs> Tamam, bunları koyabiliriz.
Bak.
Şimdi Karen devam edelim mi?
Şöyle.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Karen iki tane çantasını aldım. Bunları numaralandırıyoruz ve Karen seçiyor. 1 numara, 2 numara. Karen arkadaşlara göstereceksin. Ben yine gözlerimi kapatmayı tercih ediyorum.
Arkadaşlar bunu geçtim. Ya bunu geçtim.
2 numara.
Bunu.
Ya 1 numarayı mı seçtin? Bu sefer bilemedim. Karen. Şimdi kaç tane bildim? Burada bir tane bilemedim değil mi? Bir tane bilemedim. Bir tane mi? İki tane bilemedim burada galiba. Öyle mi? Bunda da bilemedim. Eyvah eyvah, otur annem. Ya var ya Karen, beni çok şaşırtıyorsun. Aslında en sevdiği şeyleri tercih etmeye çalıştım ben ama beni çok şaşırtıyor ya bu kız. Karen.
Sevdiğim şeyle aldıklarımı şeye koyacağım anne.
Tamam. Karen sen bu çantayı takmayı daha çok sevmiyor muydun?
Şuraya. Yok.
Bunu mu seviyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, KAREN'İ ne kadar tanıyorum. Siz artık karar verirsiniz. Yorumlara yazarsınız. Çok eğlenceli bir videodu değil mi anneciğim? Hı?
Evet.
Evet.
Kaç günden bunu istiyordum.
Çok güzel.
Çekti anne.
Evet, Karen böyle bir eğlenceli video istiyordu benden.
Anne bunu yiyeceğim ben.
Tamam anneciğim, yiyelim, arkadaşlara veda edelim, olur mu aşkım?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz çok eğlendik. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Da ne?
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.